Asgari ücret 17.000 TL ve ara zam yapılmayacak. Yorumunuz nedir?
Çok saçma abla. Abla fiyat yükseliyor, zam gelmesi lazım.
Zam gelmesi lazım.
Herkes ölsün abla o yüzden.
Ay deme öyle şeyler.
Bana sor abla.
Nasılsın?
İyi abla, sen nasılsın?
Kaç yaşındasın?
14. Sen abla?
14 yaşındasın. Ben de 23 yaşındayım. Buradan da öğrenmiş oldular. Asgari ücret 17.000 TL biliyorsun ki. 2025'e kadar da ara zam yapılmayacak. Yorumun nedir?
Abla para lazım ya. Yapsınlar.
Senin günlük harçlığın ne kadar, ne kadar harcıyorsun?
Abla harcamıyorum ki.
Ne yapıyorsun? Bu scooter'ın var, elektrikli, bunu bir böyle geziyorsun, dolaşıyorsun.
Ya bu kadar. Aynen. Bu bir de şarj parası yiyor o kadar.
Asgari ücret 17.000 TL biliyorsun ki. 2025'e kadar da ara zam yapılmayacak. Yorumun nedir?
İyi, çok iyi. Çalışan.
Tamam, peki.
Ara zam değil, ek zamdır o. Ek zamda aldığınız maaşın günümüzün şartlarına göre, enflasyon şartlarına göre Temmuz sonu ve sene sonu 2024 sonu maaş eklenen %10 civarında ve o 20 civarında bir paradır. Ek zamdır. Bu ek zam ek maaş olarak da düşünülebilir. Maaşınız 15 ise zaten otomatikman 18 olur. Artı 2024'ten sonra gelecek Ocak ayına da ikramiye ve promosyon farklarıyla bu 18 ilk Ocak 3 çeyrek veya ilk 6 ay ve ikinci 6 ayın sonunda da 25 ile 28 olarak devam edecek.
İlk 6 aydan sonra yapılmayacak o ek zam.
Rakam budur.
Yorumunuz nedir?
Hayır. İlk 6 aydan sonra şöyle değil. Şu anda ilk 4 aydayız, 5 aydayız. Bu ay itibaren yani Temmuz sonu, Temmuz farkları, Temmuz'dadır farklar 6. 7. ayda. Şu anda %20 olarak, %15 olarak asgari 15 enflasyona göre %15 otomatikman geçecek. Ne zaman geçecek? 5. ay, 6. ay, bu ay. O da olmazsa promosyon, ikramiye olarak maaşınızla beraber gelecek. Maaşınızın 15 olduğunu düşünün. Promosyon 7-8 milyon. Bunu düşünün. Bu bir ek fark, tamam mı? Bundan dörtte birini düşünün. 2 milyon. Yine 17 bulur. Promosyon farkı verilecek. Yüksek promosyon. İkramiye 3 ise ikinci ikramiye alacaksınız. Bayram giriyor. Bunlar yeterli olduğundan hazine...
Emekliler adına sormuyorum ben. Asgari ücreti soruyorum.
Hayır, asgari ücret demek, maaş demek, ikramiye demek, bir çalışanın bunlarla beraber takviyesi demek.
Hangi asgari ücretli ikramiye alıyor?
Bir asgari ücretli hayatında ikramiye promosyon almış mı?
Almadı.
Almadı. Almasına imkan var mı? Yok. Biz yıllarca çalıştık. En güzel yerlere çalıştık. En güzel, en akıllı ülkelerle görüştük. Bizde de yok dediler. Buna ne cevap vereceksin hanımefendi? Dünya literatürü, dünya ekonomisini biliyor musun? Bana bugün McNamara'nın kızı ismini biliyor. Bana onun anlattığı ekonomik şartlarda Avrupa ekonomisinin verdiği rakamlar, kriterler, %10'un, %5'in, tüfenin aktardığı rakamı söyleyebilir misin?
Tabii ki de söyleyemem.
Bilemezsin. Bilirsin ama söyleyemezsin. Santim santim söylersin. O da doğrudur. Bir %3'lük, %20'lik zam ne demektir? %40, %3,5'u eklenir. Maaş budur. %20 sana eklersen olmaz ki. Senin matematik bu değildir. Sen fakülte okumuşsun, ekonomi tahsili görmüşsün. Ben başka mezun. Bunlar böyledir. Kriterler budur.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Temmuz'da ek zammın yapılmayacağını, gündeminde olmadığını söyledi.
Hayır.
Yorumunuzu bu yüzden merak ediyorum.
Hayır, ek zam şu. Ek zam demesi Temmuz ayında normal zam yapılır. Normal zam yapıldıktan sonra senin kat sayın arttığından dolayı otomatikman kat sayı sana ek zamı ekler. Ek maaş alıyorlar. Ek zam ek hesap açıyorlar.
Temmuz'da şunu düşünüyorsunuz o halde.
Ha, onlara ne diyeceksin? Bankaların ek zam açan, ek kredi alan, ek hesap açan, sizin gibi, bizim gibi çocuk, bucuk. Bunlara ne diyeceksin hanımefendi? Ben emekliyim. Çocuk, çocuk senin yaşın daha ufak, kredi alıyor, ek zam alıyor. Ona ne cevap vereceksin? Bana cevap verebilir misin?
Kredi almak da ek...
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yanlış mı doğru mu? O yüzden devletin izni doğrudur.
Devlette merkez bankaları yanlış yapmaz. İdareciler yanlış yapar. Gördün mü hiç?
Ediyorum.
Mehmet Şimşek dünya rezervleri doldurdu ama başka yerden nereye gitti? Nebati Bey kurum hesabı yaptı. İşte kurum KKM hesabı yaptı. Yanlış yönlendirdi. Faiz artırayım derken 7 gün 15 güne çekti. Oradan oraya kaydı. Onun hesabı kaydı ama gidecek.
Şunun yorumunu merak ediyorum.
Heh.
Temmuz'da siz asgari ücrete ek zam yapılacağını düşünüyor musunuz?
Evet. Tabii otomatikman %10, yüzde refah payı dahil %20 herkes zam alacak.
Yapılmadığı takdirde yorumunuz nedir?
Yapılmadığı takdirde otomatikman promosyonun giriyor. Sen bu ay promosyon, yarın Mayıs'ta ikramiye alacaksın. Senin cebin 20 milyon, git şu kadar çocuk 3 maaş alıyor bankada. Ona ne diyeceksin? Emekli sandığı bilmem ne. Sen emeklilere sorma. Emekli her şeye muhtedir. Bak kent lokantasını bedavaya çevirdim. Ki ben kimseyi tanımıyorum. Dua ediyorlar bana. Yalnız biri dedi ki çok uzun kuyruk var dedi. Akılsızlar için de akıllı olacaksın. Şurada 70 bin insan var. Bir tane iki tane akıllı var. Biz onları idare ediyoruz, güdüyoruz. Süleyman Demirel'in de değil. Allah rahmet eylesin. İsmini hitap ettim. Ben onlarla büyüdüm. Kimseye zarar vermezler. Onlar olmasa Türkiye Cumhuriyeti batardı. Ondan sonra gelenler de Tansu Hanım olsun kuruşunu hesaplar. Git kapısından içeri giremezsin. Kravatını takarsın, hazır ol da girersin, anladın mı? Ben Boğaziçi'ni kazandım tarihinde.
Türkiye'nin en büyük...
Maçka mezunuyum.
Maşallah.
Ağaç'ın Maya'dan teşekkür aldım. 50 tane mühendis arasında Kristal'den teşekkür aldım. Kristal İzmir'de. Tanımadığım firma konuşmamdan. Çok güzel konuşuyorsun. Tık hesaplarını yaptım. Piyasa hesabını yaptım. Bütün yağların hesabını çıkardım. Kim uydu, kim eksiksiz. Ritim içinde yağ satışı oldu. Bak yağlarda bir hata yok. Birkaç firma kaldırır indirir. Ya. Bugün dünya literatüründe Kristal, Komili hiç hesabında yanlış göremezsin. Şişesi bile ayarlıdır. Birlik kaç gram? İkilik fazla da vermez, eksik de vermez. Bunlarla büyüdüm. Kusura bakmayın. Ben anlatacak bir söz bulamıyorum.
Sözü sana veriyorum. Ne düşünüyorsun? Yorumun nedir? Asgari ücret 17.000 TL ara zamda yapılmayacak. Yorumun nedir?
Vallahi asgari ücret çok düşük. Ara zam da yapılmayacak. Zaten bu asgari ücretlilerin durumu çok kötü. Pahalılık almış yürümüş. Bu Recep Tayyip Erdoğan bu komisyoncularından bir olmuş. Bu hal yasasını getirecekti, getirmedi. Hal yasası ne demektir? Üreticiden tüketiciye tek elden kooperatifleşme şeklinde meyve sebzenin ulaşması. Komisyoncuları zenginleri kayırdığı için bunu yapmadı. Bunu kaç sene evvel dedi. Marketçilerle de seçimden evvel görüştü. Dedi ki zam yapmayın seçimden sonra. Şimdi zamlar çok. Bu asgari ücretinden vatandaş nasıl geçinecek? Nasıl kira verecek? Bunlara zam da yapmıyor, işte ek zam yapmıyor. Bunlar çok kötü. Bu erken seçime gidilecektir.
Erken seçim olur mu?
Erken seçim kesinlikle olur. 1,5 yıl içerisinde olur düşünüyorum.
Soralım mı? Merhaba. Asgari ücret 17.000 TL biliyorsunuz ki ara zammında yapılacağı konuşulmuyor şu an.
Evet.
Yorumunuz nedir?
Vallahi asgari ücret de ben 10 lira alıyorum, emekliyim ya. <laughs> Yani asgari ücret ilk önce bizim bir 10 lira bir asgari ücret olsun. Ama biz de ona da razıyız, anladın mı?
Olur mu peki?
Ya asgari ücrete zam yapmazlar artık. Bize yapmadılar. Baksana biz kaç senedir bekliyoruz yani. Ara 10 lira alıyoruz ya, 10 sene olmuş emekli, 10 lira alıyorum da. O yüzden yapmaz yani. Ya.
Temmuz'da emekliye zam yapılması konuşuluyor.
Vallahi mecbur yapacak çünkü bu kadar tokadı sağlam yedi hükümet. Herhalde bu tokadın üzerine daha da yapmazsa kendisi bile bir dahaki seçimde ayakta duramaz. Partide bir şey kalmaz yani bence.
Belli bir emekli diyor ki biz para için bu sevdadan vazgeçmeyiz.
O para değil. Biz
Emekli maaşımız ne kadar olursa olsun biz AK Parti'ye oy veririz diyorlar.
vallahi ben vermedim. Ben kardeşim, ben şimdi 8 milyon vermemiş ya. 8 milyonun birisi de benim yani. Ben vermedim. Niye vermedim? Kardeşim her şey memura veriyor. Her şeyi memura veriyor. Bize gelince kasada payı. Kardeşim hep de memur çekiyor. Arada da memura verme bize ver kardeşim. Değil mi yani? Memura vereceğiz 8,5 10 arada tam 6 ayda var ya 20 Milyar fark ettiler. Ona verdiğinin yarısını da bize verselerdi. 8 milyar o asgari ücretle işte en azından ne yapardı? Seçimde gider. Bak kimse gitmedi. Niye gitmedi? Hep memura, hep memur. Tamam da kardeşim memur insan da biz neyiz?
45 bin lira alıyor bir memur en azından.
Ya 45 lira. Bizi de bari 20 yap, 25 yap. Hep AK Partiler gitmedi biliyor musun? CHP'ler gitti yani sandığa. Biz gitmedik. Ben de gitmedim AK Parti, ailece AK Partiyiz.
AK Partilisiniz, küstünüz, gitmediniz.
Vermedim ya. Ya gitmedim kardeşim. Bir dakika.
Eliniz CHP'ye de gitmedi.
Ya gitme, gitmedi. Bak şimdi
Ben de AK
O yüzden
Allah biz.
Partiliyim, ellerim kırılar. Cumhurbaşkanlığına verdim Tayyip'e.
Vermedik, vermedik.
Ellerim kırılaydı, bileğim kırılaydı.
Kızım deme de boş ver.
Zaten AK Partiler zalim zulüm yapıyorlar bunlar.
Ya etti de dur, sen kızma kızma Hacı amca dur.
Bunlar.
Şimdi bir şey yok. Yani biz hakikaten var. Benim arkadaşım bak neredeydi bak bu arkadaşım. Dur amca.
Emeklinin köpek kadar değeri yok. Köpeğe yem verilir, bakılır, değeri yok.
Ya.
Ben vallahi yeni emekliyim, 10 lira maaş alıyorum.
Şimdi verdi.
3 gün demeden maaş bitiyor.
Bu verdi bak. AK Partili CHP verdi.
Ben CHP verdim bak, AK Partiliydim, CHP verdim.
AK Parti ama CHP verdi. Ama ben vermedim.
Daha da açık konuşuyorum.
Bak elim varmadı ama yani adamların sevindim ama kaybettiğine sevindim. Bak CHP kazanı sevindim.
Ben de açık konuşuyorum.
Niye? Kardeşim başka türlü yapmıyor adam ya. Ya geliyor gidiyor memura. Geliyor gidiyor.
bir ders alması mı lazım?
Ya alması gerekirdi kardeşim yeter ya. 20 senede sıkıldık. Hani veriyoruz veriyoruz bir şey yok. Hep bize gidip de bekleyin sabret. Hep biz mi sabret? Biraz da başkaları sabretsin ya. Anladın mı?
Peki hükümet bu dersi aldı mı sizce?
Vallahi bilmiyorum, almazsa bir dahaki seçimde ne belediye kalır ne AK Parti bir şey kalır, anladın mı? Ya kalmaz yani, öyle olacağı yani. Çünkü millet bir kere dersi verdi, kararlı olduğunu gösterdi. Yani bu millet şaka yapmadı yani. Ciddiydi. Hakikaten hatta benim arkadaşlarım geçen bir burada da böyle bir çekim yapmış, söyledi. Gelen diyor böyle niye öyle dedim falan diyor. Bana kızıyorlar. Ben dedim doğruyu söyledim kardeşim. Niye doğruyu söyledim? Uyuyoruz bir şey yok. Adamların tanıdık bakanlar falan var. Çevremizde tanıdıklar var. Orada gidiyoruz. Onlar adamlar da dinlemiyor bizi. Artık biz kimseye dinlemiyor, anladın mı? Ne yapacağız? Millet artık seçime gitmedi. Veren verdi, vermeyen vermedi. Ben vermedim kimseye ama AK Parti aslında atacaktım ailece. Kimse de atmadı. Çocuklara dedim atmayın kardeşim.
Neden farklı partiye oy vermeyi düşünmediniz?
Ya ne bileyim ya, seviyoruz adamları. Seviyoruz ama bekledim ama iyi oldu yani. Kaybettiği sevindim yani, Allah var. Şimdi ben AK Parti'yim ama sevindim. Çünkü başka türlü adam sevindim çünkü başka türlü adam bu
AK Partilisiniz, kaybettiğine sevindim.
Hepimiz kaybettiğine sevindik.
AK Parti'yiz ama vermedi. Bak ben vermedim. Sen de ver.
Ben de pişmanım, ben de AK Partiliydim.
Yani, ben pişman değilim. Ben vermedim işte sevindim yani. Niye?
Ellerim kırılaydı.
Ya ama şu için başka türlü olmuyor kardeşim. Ya lan hep memur, hep tamam memura ver, verme demiyorum. Ama bize gelince diyor kasada para yok diyor. Hep bize gelince bu kasayı. 20 senede de bize gelince kasada para yok. O zaman kardeşim biz insan değil miyiz? Bize gelince kasada para yoksa o zaman bize aslında başka ülkeye gidecek.
Emekli köpekten aşağı, köpeğe bir
Yani bize emekli de etmesin
Kaç
rağbet olur.
kardeşim.
yaşındasınız?
Ben 55 yaşındayım.
Diyorlar ki başka ülkelerde 65 yaşına kadar çalışıyorlar, 65'inden sonra emekli oluyorlar.
Tamam da kardeşim sadece bize yapmadı ki. Yani 16 milyon insanın var.
Çalışacaksınız.
Zaten bunun belki 10 milyonu şeydir yani 55 ile o aradadır. Geri kalan da yaşlıdır herhalde, öyledir. Ben kaç sene bak bana 8 sene vurdu. Ben 40 yaşında emekli olacağım ilk seçimde. Tam emekli olmama bir sene kala 8 sene bak yemin ederim bir sene üzülmedim. 8 sene bekledim. Çünkü niye? 40 yaşında da emeklilik olmaz. Yani en kötü yine bir 50, 55 yani 55 normal. 55 Türkiye şartları onu götürür ama kardeşim 40 yaşında 43 yaşında da iyi değil, doğru değil. Yani gitti 43 yaşındakileri emekli etti. Bize de kasada bir şey kalmadı. Biz zaten memura verdim dedi, size kasada yok dedi. Zaten 20 sene aynı taktiği uyguluyor. Kardeşim biz de sıkıldık. Daha da oy vermek, daha da bu seçim gelsin bak yine bekleyeceğiz. Böyle pusuda bekliyoruz biz.
Düzeltirse.
Vallahi düzel adam gibi verecek. Böyle gidip de 3 lira 5 lira verip de biz oy vermeyiz. Niye biliyor musun? Demek ki sen akıllanmadı, bir daha akıllandırırız yani, anladın mı? Ya şu an bak yemin ediyorum bak o 8 milyon içinde ben de varım yani. Tamam ben de vermedim kardeşim. Ama başka partiye de elim gitmedi, anladın mı? Anı da yani.
Ama sevindiniz de. Orası da garip yani.
Sevindim, çok sevindim.
Abiye de sormak.
CHP'lilerden daha fazla sevindim. Bak o verdi bak. Ben vermedim arkadaşım benim.
Siz AK Parti'yi destekliyor muydunuz abi?
Ben Valla bu seçimde eğer düzgün bir zam yaparlarsa yorum gerisi bende kalsın.
Ha düzgün ama düzgün ver. Öyle gidip de 3 lira 5 lira.
Düzgün bir zam yaparlarsa.
Ya hiç olmaz memur kaç lira? 32 mi en düşük. Ya vermiyor zaten adam sana. Kardeşim bari de bize 25 yap bari.
25 hayal gibi.
Ya hayal de en azından ne olurdu biliyor musun? Ya lanet olsun da idare ediyor derdik ver. Ama onu yok bunu yok. 2 lira 3 lira 2 lira 3 lira. Neye çocuğa mı veriyorsun ya? Çocuğa verse çocuk bile kabul etmez. Çocuk diyor bu para mı diyor. O yüzden ne biliyor musun? Hükümetin en kötü şartta bir çalışan bir emekli en düşük 30 milyar yapması gerekiyor. Bak en düşük ya en düşük diyorum. Öyle mi abi yalan mı? Yani 10 lirayla 5 lira 15 lirayla olmaz ya.
Ha oldu.
Ya 20 tanesinden fazla değil aslında ama ne?
İstersen sen
Hani asgari ücret 18 ya. Şimdi ona da 30 aldığı zaman adamlar da diyecek ki bizimkini yazacak ölecek. İşçinin bir çalışan en düşük yani emeklinin işçinin 30'dan aşağı olmaması gerekiyor. Yani rahat değil ama idare eder en azından. 10 lirayla geçineceğiz diye uğraşıyoruz.